Sizlerle birlikte araba oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an doğduk. Burada doğdum ben. Hadi şuradan ilk önce bir zıplayalım. Zıplamayı çok seviyorum çünkü. Hop, of, çok güzel. Gayet ben şimdi arkadaşlar araba bulmaya çalışıyorum. Şuralardan bir araba var. Hemen oradan bir araba alayım. Şu sarı arabayı almak istiyorum. Yani bu araba güzel. Arkasında surf şey de var. Hem şarkıyı kapatalım. Aynen, polisleri yakalamayacağız arkadaşlar. Hem polis arabasına çarpmamaya dikkat edeceğiz. Öyle işte, taksi bulsak taksi alacağız. Taksici olmamız lazım. Onun için bir yerde park edeceğiz. Taksi varsa ben oradan taksi alacağım. Al uf. <clears throat> Şöyle gidelim ya. Abayda. Neyse polis gelmesin de o bizim için iyidir arkadaş. Polis gelirse asıl o zaman biteriz biz. Buradan ben az önce buradan çıkmıştım aynen. Burada bir bakalım şu sonuçta araba park yeri. Taksi yok. Neyse ya. O zaman neyse şöyle yine bir bakalım. Arada bir araştıralım. Aa, ben az önce bu arabaya aldığımda az araba vardı. Orada şimdi bir sürü araba var. Şuralarda bakıyorum. Taksi var mı diye. İnşallah vardır ya. Bakalım. Şu aralarda oluyor genellikle taksi. Yokmuş. Bakalım şurada, burada yokmuş. Bakalım hala arıyoruz arkadaşlar taksi. Ha, şu aralarda olacak mesela. Ambulans var. Ambulansa şey yapmayalım. Yol verelim şöyle. Hasta vardır yine. Onun için uğraştırmayalım hastamızı. Beklemesinler bizi. Ha var. Evet. Var mı? Duruyor. Aa, şu sarı şeyler taksi zannettim. Ay da of abicim sen neden orada bekliyorsun ya? Oo. Adam orada bekledi, biz de ona çarptık. Ben de onu görmedim adamı. Direkt arkaya bastım. Neyse Allah'tan polis gelmiyor. Ama taksi ama onda birileri var. <clears throat> Ay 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 çarptım arkadaşlar. Hadi şurada. Yine bir taksi yok ya. Yine mi bir araba neden yanmıyor ya? Araba yanıyor arkadaşlar. Arabayı zapt edemiyorum ya. Bakalım şöyle. Yine ben bakacağım. Taksi var mı? Aha var burada.
Evet arkadaşlar, taksi buldum. Bu taksiyi alacağım. Aynen, çok güzel bir taksi ama üzerinde taksi yazısı yazmadığı için yine taksi aramam lazım mecburen. Yine şöyle bir arkama bakayım. Arkamda yine yok. Olsun ya. Şu araları yine bakacağım. O da taksi de. Ben taksi yazan istiyorum yani taksi yazan istiyorum. Ama yazmadığı için mecburen. Bir de yavaş gidiyor arkadaş. O araba hızlı gidiyordu ya. Şu aralarda bakıyorum arkadaşlar ama araba yok. Bayağı da yavaş gidiyor ya. Baksanıza arkadaşlar. Böyle hiç ben bir yolcuyu yetiştiremiyorum böyle ya. <clears throat> Bana para vermiyorlar resmen. Ben şöyle hala yok ya taksi. Hadi be. Dönmeyelim fazla çünkü çok dönüyor araba. Yine taksi arıyoruz arkadaşlar, ne yapalım? Yine yok ya. Arıyoruz yani yapacak bir şey yok. Araba yavaş gidiyor ya. Yani o araba belki gerçekçidir, daha hızlı geliyor çünkü ben araştırdım. Sarı bir şey gördüm ya da o zıplama şeyleri ya da o zıplama inşallah şeyleri olmasın ya. Aga be. Neyse, ambulans doktoru yapalım. Ben taksiliği bıraktım arkadaşlar. Hastanede çalışacağım o işin. Tam da burada güzel bir ambulans buldum. Onun için ambulans alıyorum. Artık ben arkadaşlar, biz ambulans şoförüyüz. İşte bir yerde yardım olduğunda gideceğiz oraya. <clears throat> Allah uf. Nasıl ben bir taksi şoförüyüm ya? Ay, ambulans şoförüyüm ya. Anlamadım vallahi. Hem yardım severim hem de insanları iyileştiriyorum hem de birilerini çarpıyorum. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ay çok komik. Abi yine aynısı oldu. Neyse, polisten kaçıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama şurada duralım ya, değil mi? Aynen, aşağısı varmış, denize gitmiyor. Allah ay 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 Allah arkadaşlar, araba gidiyor ve arabayı kaydırdık. El freni çekmeyi unutmuşum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.